Dik çekerken üçgenlerde her zaman üçgenin içinden değil, özellikle bu soruda olduğu gibi geniş açı varsa bir soruda, geniş açı demek 90'dan büyük açı, 120 derecede 90'dan büyük açı olduğu için geniş açıdır. İşte bu gibi geniş açı olan sorularda dışarıdan dik çekme ihtimalimiz de vardır. İlla geniş açı gördüğünüz zaman daima dışarıdan dik çekeceğiz diye bir şey yok. Biraz evvel geniş açılı üçgenler vardı. Yine dikleri içeriden çekmiştik. Ama geniş açıyı görüyorsanız, hele o geniş açı dış tarafı 180'e tamamladığınız zaman 60 yapıyor buradaki dış tarafı. Dış tarafındaki açı şuradaki üçgenlerin özel açılarından biri ise, yani 30, 60, 45 gibi açılardan biri ise dışarıdan dik çizmeyi düşüneceksiniz. O cümleyi bir daha söylüyorum. Geniş açının dış tarafındaki açı, yani 180'e tamamlayan açısı özel bir açıysa ki 60 derece öyle, diki dışarıdan çizmeyi de düşüneceksiniz. Burada da öyle yapacağız. Şurayı, kenarı uzatacağız. Bu da önemli. Bir çizimi yapacağınız zaman olmayan bir kenar çizmeyeceğiz. Yani şu kenarı uzatarak ilerleyebiliriz. Canımız istiyor diye dışarı çizeceğim diye bu kenarın uzantısı olmayan şöyle bir çizgi çizmeyeceğiz. Çizeceğimiz çizgi bu kenarın uzantısı olmak zorunda. Ben de uzantı olarak çizdim. Yukarıdan da aşağı indim. Böylece diki dışarıda oluşturmuş olduk. Burası 60 derece. Dik indiğim için 90. Buraya da 30 derece kaldı. 30, 60, 90'ı oluşturmak yetmez. Oluşan bu üçgende de bilinen bir kenar olması gerekecek. Ki var, 90'ın karşısındaki 6'yı biliyor olduğumuz için ilerlememiz mümkün olacak. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 6'nın yarısı olan 3, 60'ın karşısı da 30'un karşısındaki 3'ün kök 3 katı 3 kök 3 olmuş olacak. Peki bana ne sorulmuş? Bana AC kaç diye sorulmuş. AC şuradaki kenar x'i soruyor. O zaman artık bütün üçgene bakarak, yani şu içini boyadığım bütün üçgene bakarak orada Pisagor teoremi yaparak AC'nin kaç olduğunu bulabileceğiz. Yapalım o zaman bütün üçgende Pisagor teoremi. 90'ın karşısındaki x'in karesi x kare eşittir dik kenarların kareleri toplamı. 3 kök 3'ün karesi diyeceğiz. Artı diğer dik kenar 3 3 daha 6'nın karesi olmuş olacak. X kare neye eşit olmuş olacak? 3 kök 3'ün karesi, 3'ün karesi 9, kök 3'ün karesi 3, 9 kere 3 27 yaptı. Artı 6'nın karesi de 36 yaptı. 27 ile 36'yı toplayacaksak 63 yapar. 63'ün de karekökünü alacağız. Kök 63 yapacak. 63'ü de 9 çarpı 7 şeklinde düşünürsek 9'un karekökü 3 olarak dışarı çıkacak, 7 içeride kalacak.
Yine geniş açılı bir üçgen var. Mesela burada içeriden ben dik çizmek istiyorum derseniz çizebilirsiniz tabii ki içeriden dik. Ama bu 135'in kaç ve kaç şeklinde ayrılacağını bilemezsiniz. Yani buraya 35'e 100 mü gelecek yoksa 50'ye 85 mi gelecek bilemeyeceğimiz için bu içeriden çekeceğimiz dik işe yaramaz. Bizi işimize yarayacak olan şey 135'in bütünlerindeki 45 derecedir. Dolayısıyla 135'in bütünlerine ulaşmak için istersek şu BA kenarını dışarı doğru uzatırız. Burası 45 derece yapar. Veya istersek CA kenarını böyle uzatırız. Burası 45 derece yapar. İki taraftan da 45 derece oluşuyor. Hatta önce şuradan çizelim. Bunu ben tercih etmeyeceğim. Nedenini anlatmak için buradan uzatıp çiziyorum. Şöyle olacak. O zaman burası 45 derece olacak. Şimdi C'den oraya bir dik çizeceğiz. Burada da gene sizi uyarayım. Çizdiğiniz dik dike benzesin. Şöyle bir şey çizmeyin. Şöyle bir şey çizmeyin. Ne demek istiyorum? Şurası dike benzemiyor çünkü. Çizeceğiniz C'den gidecek olan çizgi bu çizgiye gerçekten dik gibi gitsin. Sonra kendi kendinizi şaşırtırsınız. Dik gitsin istiyorsam böyle de gitmeyeceğim, böyle de gitmeyeceğim. Direkt karşıya dimdik gideceğim. Dik açıya benzesin çizdiğiniz dik. İşte benzedi. Burada 90, 45, 45 üçgeni oluştu. Üstelik 90'ın karşısındaki kenarında 7 olduğunu bildiğim için 7'yi kök 2'ye bölerek 45'in karşısındaki kenarları bulurum. Fakat 7 tek sayı olduğu için kök 2'ye böleceğim zaman kesirli sayılarla karşılaşacağım. Dolayısıyla çözerim, çözemem değil. Kesirli sayılar olarak burayı bulurum. Sonra Pisagor teoremi yaparken o kesirli sayılarla bir daha uğraşırım, payda falan eşitlerim, sıkıntı olur. O yüzden siz 45'i 7'nin olduğu tarafta değil de 8 kök 2'nin olduğu tarafta oluşturmak için BA'yı değil de CA'yı çizerseniz daha iyi olur. Çizdim CA'yı. Şimdi B'den oraya bir dik çizeceğim ve bir daha önemli bir şekilde uyarıyorum. Dikiniz dike benzesin. Şöyle dik olmayan çizgiler çizmeyin. Direkt karşıya dimdik gidin. Dike benzesin dikiniz ve benzedi işte. 135 buraya o zaman 45 kaldı 180'e tamamlamak için 45, 90, 45. Şimdi 90'ın karşısındaki 8 kök 2 çok daha iyi oldu. 45'in karşısına ulaşmak için 8 kök 2'yi kök 2'ye böleceğim. O zaman 45'in karşısı 8 kök 2'yi kök 2'ye bölersem kök 2'ler gider, 8 kalır. 45'lerin karşısının 8 olduğunu bulduk. X'i bulmak istiyoruz. X'i bulmak istiyorsak şu kenarın tamamını bulmak istiyorsak artık büyük üçgene bakacağız. Yani şu üçgene bakacağız. Hatta hemen onun içini de hızlıca boyayalım. Konsantre olacağımız üçgen daha çok belli olsun diye.
Burası neden böyle oldu anlamadım. Hemen orayı da beyaz kalan bölümü de boyayalım. İşte bu üçgene bakarak Pisagor teoremini yapacağız. Bu üçgende hipotenüs 90'ın karşısında x var. X kare eşittir diyeceğiz. Dik kenarların kareleri toplamı. Dik kenarlar neymiş? 8 ve 15. Aa, bu tanıdık bir üçgen. 8, 15, 17 üçgeni var. X 17'dir diyebiliriz. Ama görmemiş olsaydık, bunu tanımamış olsaydık 8, 15, 17 üçgenini Pisagor yapardık. Derdik ki x kare eşittir 8'in karesi artı 8, 7 daha 15'in karesi. Oradan x kare eşittir 8'in karesi 64, 15'inki 225, toplarsam 289 yapar. 289'da 17'nin karesi diye 17'yi yine bulurduk. 8, 15, 17 üçgeni olduğu için x de 17'ye eşittir. Yine özel açılı bir üçgen 45 derece var mesela burada. Dersiniz ki şuradan bir dik çizelim derseniz özel açılı bir üçgen oluşuyor gerçekten. 90, 45, 45 oluşuyor ama hiçbir kenar belli değil. Dolayısıyla şuradan çektiğim dik işime yaramıyor. Diyeceksiniz ki o bir tarafta bir üçgen oluşuyor. 90, 75, 15 ama daha önce de söylediğim gibi 75 derece olan dik üçgenlerden kaçının. Çözülmez değil onlar ama oradan yapacağınız çözümler çok sıkıntılı oluyor. Dolayısıyla A'dan çekeceğim dik işe yaramadı. 45, 15 daha 60, buraya kaldı 120 derece. 120 derece 180'e tamamlarsak 60 yapıyor. Dolayısıyla 120'nin dışındaki açıyı kullanacağız. Nasıl kullanılıyor? Ya 120'nin sol tarafındaki kenarı dışarı doğru uzatacağız ya da 120'nin sağ tarafındaki kenarı dışarı doğru uzatacağız. Ben önce gene işe yaramayacak bölüm olan 120'nin sağ tarafındaki kenarı dışarı uzatayım. Yani CA'yı uzatayım. Neden işe yaramayacağını görelim. Uzattık. Şimdi de B'den oraya dik çizeceğiz. Dik dike benzesin diyoruz her zaman. Şöyle çizersem dike benzemiyor. Biraz daha dik. Evet, şimdi dike benzedi. Ne olmuş oldu? 120, 60, 30 oluşmuş oldu burada. Bu üçgende yine hiçbir kenarı bilmiyorum. Büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende 90, 75, 15. Orada da hiçbir kenarı tam olarak bilmiyorum. Üstelik 75 derece tercih ettiğimiz bir açı değil özel açılı üçgenlerde. O zaman son ihtimal 120'nin sağ tarafındaki bölgeyi kullanmak için şöyle B'den uzatarak, BA kenarını uzatarak gideceğiz. İşte uzattım. Çok uzatayım ki C'den dik çizerken Rahat edeyim, çizdim. Şöyle bir şey yapmayın hep. Çok uzatınca ben buraya çizmek zorundaymış gibi düşünmeyin. Dike benzemiyor bir kere. Hep söylediğim gibi dike benzesin dikiniz. İşte olduk. Tam karşıya dik geldik. Dike benzedi dikimiz. Burada 90, 120'den dolayı buraya 60 kaldı. Buraya da 30 derece kaldı. Şimdi oldu işte bu üçgende 90'ın karşısında 2 varsa 30'un karşısında 2'nin yarısı 1 olacak. 60'ın karşısında 30'un karşısındaki 1'in kök 3 katı olacak. 1'in kök 3 katı kök 3 yapacak. Artık büyük üçgene konsantre olabiliriz. Büyük üçgen şuradaki açık kahverengi mi diyeyim, bej mi diyeyim bu üçgende 45, 90, 45 derece var. Büyük üçgende ve 45'in karşısı kök 3 ise burada şuradaki 30, 15 daha 45'in karşısı da yine kök 3 olmak zorunda. Dolayısıyla artık x'e ulaşabiliriz. X tamamı kök 3. Burası 1 ise x dediğimiz kenarda kök 3 eksi 1 olmuş olacak. Kök 3'ten şu 1'i çıkartırsam x'i kök 3 eksi 1 olarak bulmuş olacağız. Sıradaki soruda yine özel açı var. 30 derece var. Oradan dik oluşturmaya kalksam oluşacak dik üçgende hiçbir kenar belli değil. O zaman ne yapacağız? 30, 15 daha 45 yapıyor. Buraya 135 kalıyor. 135 derecenin dış açılarını kullanmaya çalışacağız. Çünkü 135'in dış açıları 180'e tamamlayacağımız zaman 45 çıkacak. Nasıl yapıyoruz? Hep dış taraftan dik çekmeyi. 135'in kolları olan kenarları dışarı uzatarak yapıyoruz. Rastgele şöyle bir çizgi çizmiyoruz. Böyle bir çizgi yok. Ya bu AC'yi 135'ten uzatacağım ya da BC'yi 135'ten uzatacağım. Gene önce yanlışını yapalım. Yanlışları görmezsek doğruları da daha iyi fark edemeyiz. Şöyle uzatmış olsaydım 135'in şurasındaki 45'i kullanmak için buradan da bir dik çizmiş olsaydım neden çözemeyecektik ona bakalım. Tamam, burası 45 ve 45 olacak. Ama şu 45, 90, 45 üçgeninde hiçbir kenarı bilmiyor olacağız. Hadi büyük üçgene bakayım diyeceğiz. Büyük üçgende 90, 15, 75 oluşuyor 40, 35 daha. 75'te hep söylediğimiz gibi tercih ettiğimiz bir açı değil dik üçgenlerde. Dolayısıyla şu A'dan C'yi uzatarak yaptığımız diklik işimize yaramadı. Onun yerine BC'yi dışarı doğru uzatacağız. Çok uzattım ki bol bol alanım olsun. A'dan da aşağı dik çizeceğiz. Dediğim gibi buraya kadar geldi diye A'dan buraya uzatmama gerek yok. A'dan direkt dik ineceksek dik ineceğiz aşağıya.
İşte diki indik. Böylece oluşan şu üçgenin açıları 45, 135'ten geriye 45 kaldı. Burası da 45 oldu. Haklısınız, bu üçgende hiçbir kenarı bilmiyorum ama büyük üçgende bildiğim bir kenar var. 90'ın karşısındaki 4 kök 2. Burası 30, burası 45, 15 daha 60 derece büyük üçgenden soru çözeriz. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 30'un karşısındaki bu kenarda 4 kök 2'nin yarısı 2 kök 2 olacak. 45, 90, 45 üçgenine bakıyorum artık. 45'in karşısı 2 kök 2 ise bu 45'in karşısı da 2 kök 2. 90'ın karşısı da 45'in karşısındaki 2 kök 2'nin kök 2 katı olacak. 45, 90, 45 üçgeninde burada da yazdığı gibi kök 2 kat alarak hipotenüse ulaşıyoruz. Buraya ben neden kök 3 yazmışım? 2 kök 2 yazacağıma oldu. O zaman 45'in karşısındaki 2 kök 2'nin kök 2 katını alırsam, şurada alalım. 2 kök 2 kere kök 2. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yaptı. Bir de 2 burada var. 4 olmuş oldu. AC'yi de 4 bulduk ki bize de zaten o soruluyordu. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da 4 olmuş oldu.